Merhaba arkadaşlar. Bugün Hanne Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Hanne, heyecan var mı?
Yok.
Yok. Bu arada ben Hanne'ye önceden dövme yapmıştım sırtına. Benim amatör çalışmalarımdan. Değil mi?
Evet.
Hop. Bitti. Bu kadar daha.
Tamam.
Acıdı mı?
Yok.
Şimdi piercingini takıyorum.
Hmm.
Anne yaş kaç oldu?
19.
Oldu mu?
Evet.
Hatırlıyor musun geldiğinde daha 18 yaşına girmemişti.
Yok. 16 yaşında ilk dövmemi yaptırmıştım. Onu Cemil abi yapmıştı. Sonra sana iki tane dövme yaptırdı.
Aynen. Hangisini yapmıştık Cemil? Bunu yap.
Evet, Cemil abi bunu yaptı.
Cemil abi bunu yapmıştı. Evet, hatırlıyorum onu. Hatta seni bayağı bekletmiştik.
Evet. Olsun.
Bitti. 24 saat duş yok. Üstüne yatmayacağım. Resim alacağım. Bir dakika bekle.
Ha, tamam.
Üstüne yatmayacağım. Darbelerden de uzak duracaksın. Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.